Hepiniz hoş geldiniz. Bugün 3008 oynuyorum Poyraz ile, yani iki ayağı çalışanlarından şey yapacağız.
Merhaba arkadaşlar.
İşte base'imiz böyle. Poyraz şu an bahçe yapıyor. İnşallah bu Poyraz, bu bahçe biraz az değil mi? Bunlar İkea işçileri böyle hop diye atlamasın buradan.
Biz içine nasıl geçecek? Hop şuraya bir tane ışık,
Buraya niye ışık koydu?
ışık koymak için. Aydınlık olsun.
Poyraz şu masanın üstüne koy bari, modern olsun.
Yok, o modern olmaz, öyle olmaz bu ışık. Daha kötü olur, bir saniye. Masayı şuraya dışarı koy. Buraya koy.
Arkadaşlar bu oyunun ikinci bölümünü gelmesi istiyorsanız abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın, bildirimleri açmayı unutmayın.
Biraz klostrofobik oldu.
Bakalım. Tamam, iyi durumumuz şu an İnşallah. Poyraz bir sıkıntımız var ama komik bir sıkıntı.
Ne?
Adamın vücudu yok lan İkea çalışanın. Hı.
Abi, bu bizim sıkıntımız değil ki, onun sıkıntısı.
Vücudu yok. Neden vücudun yok kardeşim? Vücutsuz.
Aslında bu bizim sıkıntımız. Çünkü vücudu olmayanlar girebilir.
Evet. Buradan girebiliriz. Ama vücudu o video konuşamıyorum. <laughs> Video ben niye konuşamıyorum?
Vücut.
Neyse <laughs> boş ver, konuş. Ben konuşamıyorum. Vücudu olmayan insanlar bile geçemiyor. Oyunda öyle bir lag var işte. Bunlar adamlar hoplar ki buraya. Hı.
Üzerine ya buraya hoplamasınlar diye yapmıyorum. Bahçe işte, gir orada.
Evet, çok güzel bahçeymiş.
Hadi işte.
Yerde daş, otlarımız çıktı mı? Hı.
Ya. Eğil eğil. Eğilir eğilir. İşte güzel ev, güzel ev diyebilirim.
Arkadaşlar burada bilgisayar var. Biz burada oyun oynuyoruz. Burada televizyon var. Böyle şuraya oturuyoruz. Evet, oturamıyoruz. Lan ben niye çıkamıyorum buraya? Böyle ya ben koltuktayım değil mi? Kaydırakta değilim kardeş. İşte arkadaşlar böyle dışı böyle.
Haktan bugün de doyduk.
Poyraz yaptı bu evi. Yemekleri falan depoladık biz. Bayağı.
Haktan bugün de doyduk.
Evet. Çünkü yemeği kim topladı? Ben. Oğlum ölüyorum lan, yemek yemek ya.
Ben topladım az sonra bir yemekle geleceğim.
Ama ilk başta ben toplamıştım.
Onunla biraz doyduk ama şimdi bir daha acıkmayacağız şimdi.
Oğlum hayır. Tamam. Bu.
Bir dakika, tam yanımızda yemek yeri varmış.
Evet.
Gir gir içeri.
Böyle ben yemek yemeliyim, dur.
Bırakıyorum. Uzaktan bırakacağım. Uzaktan bırakacağım çünkü yakından bırakınca duvara giriyor.
Ya ben niye yemek yiyemiyorum?
Şunu tamam. Şunu drop stack yiyeyim.
Yemek yiyemiyorum. Ha, yedim.
Evet, drop stack.
Et, et, et. Et tuşu. Ya bunlar çok az dolduruyor ama. Yani oha, Poyri Doritos var. <laughs> Doritos. Al Doritos. Doritos iyi.
Lan bir şey bana vurdu.
Ben vurmadım. Ben nasıl vurayım zaten?
Aa, sanırım son anda acıkmışımdır. Bilmiyorum. Bayağı stoğumuz var.
Enerjin azsa acıkmışsındır belki.
Ama yedim az önce yemek. Tam yediğim an canım gitti.
Aa, biri geldi.
Acaba bu olanın zehri.
Lan.
Hayır, hayır. Adam bir şey yapabilir benzinize. Adam ölüyor. Öl, öl.
<laughs> Biz niye adamdan bunu istiyoruz lan?
Adam gelme lan. Televizyon kapat.
Elektrikler mi kesildi lan? Ana adam öldü.
Öldü. Haktan adam öldüyse niye dışarı çıkıyor?
Aa! Tamam, buraya kadar giremezsin değil mi abi?
Öldüren biri var.
İnşallah. Ne olur girme bak. Base'i yaptık o kadar. Girme buraya kadar da giremezsin değil mi kardeşim?
Hı, bahçe de var. Bahçe de var.
Bacaklı girem... What? Böyle adam basar, vücudu yok bacaklı ama giremiyor. <laughs> What? Oyun laglı galiba.
Bak özel yapım. Ama laga girip girerse şu direkt şu sandalyeyi koyarız onu.
Adam giremiyor. Abi biz burada oyun oynuyoruz. Lan sıkıştım. Danananın.
Aman giremiyorlar, tamam.
Dananananan.
Hadi televizyon izleyelim.
Neyse ben bunu koymayacağım. Kola var, Coca-Cola.
Boşa harcama. Var, görüyorum şu an.
Coca-Cola değil. Doktor Bob'muş.
Gel yanıma otur.
Ben oturamıyorum. Kafamda masa var. Ben kayıyorum. Lan. Ben oturamıyorum. Şuraya oturayım. Benim sandalyem burası. Şu ışığı ben koydum. Bir de bu koltuğu ben koydum arkadaşlar. Diğerlerinin hepsini Poyri yaptı.
Evet. Ben oyun oynayacağım.
Ne oynayacağım?
Dın dın dın.
Rob.
Bloxcraft.
Şimdi bakıyorum. Kontrol.
Kamera, keşke oyunda kamera olsaydı. Dışa kamera koyardık. Ya televizyondan izlerdik kamerayı.
Diyorum. Yukarıya kontrol noktası.
Burada oyuncu oyunu yapan şeye sesleniyorum. Lütfen oyuna kamera koy, televizyondan açalım öyle izleyelim. Ama
Televizyonda daha kanal yok ya.
<laughs> sadece beyaz ışık var.
Adam kanal yok.
Niye beyaz ışık var?
Hadi yatalım. Gel yatağım.
Beyaz ışık cennete mi gideceğiniz diyor. Beyaz ışık. Tövbe tövbe. Neyse uyuyayım ben. Piş. Poyraz sen ne oldu sana ne? Poyraz sen Mevlana oldun. Bir Mevlana olsana. <laughs>
Haktan buradan dışarıyı görebiliyorsun.
Senin içine girdim. Evet, dışarı görebiliyoruz. Burada sıkıntı var. O yüzden -1 puan. <laughs>
Var, ben görüyorum. Bir şey var. Orada sıkıntı yok.
Bakalım. Çok da çıkmayalım.
Bak Haktan.
Ben burada kamera mı Poyraz? Ben buradan mı bakıyorum?
Sen etrafa bakarsın.
Şu an Poyraz sıkıntı yok.
Tamam. Ben de bir kontrol. Şöyle de kontrol edebiliyorum. Bak üzerinden görüyorum.
Ne oluyor lan? Oğlum ben niye kayıyorum? Ben uyuyayım bari.
İçine gir, ben etraf. Tamam, bir şey yok. Gir.
Uyuyayım.
Sen uyu. Ben oturacağım. Oh, kule bizi koruyor.
Aa! Oğlum korktum lan. Şu Poyraz gelsene bir sana. Şu çide. Tamam. Galiba kör bizi görmedi. Adam kör.
Nerede şu an? Tavanda mı?
Adam gitti yürüyerek gitti adam. Kaslı biriydi, gitti adam yürüyerek bize baktı. Ta neredeymiş biliyor musun? Şu çitin üstünde, çitin üstüne tırmanmış, orada bakıyor bize.
Bu sırada biz oyundan çıktıktan sonra bu base'i bulan şanslıdır be. Çok güzel.
Poyraz şu Doritos'ları şuraya koyalım mı?
Doritos.
Bak buraya koyalım. Çok güzel olur.
Sen koy istediğin yere, güzel bir yer olsun. Yani kontrol yapayım. Tavanda yok. Çitlerin orada yok. Yakın bölgelerde yok gibi gözüküyor. Çok durmayayım, gerisi öldürür.
Ben bunları boş ver. Şunları alalım. Bu domates mi elma mı? Galiba elma.
Buradan yerden de yiyebiliriz. Yere attım böyle.
İki tanesini alıyorum. Yam.
Limon kaldı. Çorba Aa. Oğlum niye?
Yemek bulma zamanı. Hop. Şurada yemek yeri var, ben ondan alacağım.
Poyraz sen yemek bul. Ben etrafa bakıyorum. Ben de bir gezeyim.
Burada yemek var, ben alıyorum.
Koş. Aha. Böyle bugün de aç kalmadık. Makarna.
Aa biliyorum zaten ben buradayım. Buradan alıyorum ben. Al hepsini al al.
Hamburger. Al. Oo!
Buradan geliyor sandım.
Tamam al. Bu İtalya bayrağı mı? Galiba İtalya bayrağı.
Spagetti. Inventory full.
Full mü? Şu muzları alalım. Su alalım.
Aa,
Ne oldu?
yere yemek koyayım mı?
Koy, halıya koy.
Oluyor. Biz de yerdeymiş.
Hı?
Bizim de böyle fantazimiz var.
<laughs> Fantazimiz var.
Değil.
Yeni yemekleri koyalım.
Koy hepsini koy koy ben de yenisini alayım.
Oo! Buyur bura coştu ha. Bir baksan sen buraya.
Sebze.
<laughs> Bura coştu oğlum.
Yeriz yeriz hepsini birer birer.
Bu yere 3 tane noodle'umuz var. Kofi köfteli, kofteli, <laughs> köfteli. 3 tane hamburgerimiz var. 4 tane muzumuz, 1 tane elmamız, bir tane limonumuz, bir tane suyumuz.
Pizza da getiriyorum ben.
Bu kadar.
Bunların hiçbiri doğru değil ama. Çünkü ben daha fazla geliyorum.
Aa, bunlar da en azından bir yemek. Yemek.
Doğru. Daha fazla.
Bak.
Oha oha.
Bunları ben getirdim, şu makarnaları, hamburgerleri.
Bir yıl dışarı çıkmamıza gerek kalmayacak.
Aynen. Bu ne lan? Oğlum bu nasıl bir şey oldu lan? Bura nasıl? Hot dog. Oğlum üst üste niye koyuyorsun her şeyi? Ezilecek yemek.
<laughs> Cennet. Cennet diye buraya denir işte.
Hı.
Ikea'da biz bir pizza bulmakta zorlanıyoruz. Ikea'da 30 milyon tane pizza var. Adamlar bu parayı nereden buluyor?
İnşallah geç çöpe haktan biraz çöpten yiyeceğiz ama yine de yiyeceğiz işte.
Niye? Çöpten yiyeceğiz.
Geç çöpte de vardı bir şey. Çöpte de bir tane şey vardı. Aldım işte, ne bileyim.
Neyse.
Aa, medkit.
Nasıl olsa o da yemek ya. Çürümüş yemek yiyeceğiz.
Hı. Medkit de var. Medkitleri de alayım.
Alalım şunları. Ya ben niye alamıyorum bunu?
Güzel biz Aa, daha fazla yemek. Full. Geliyorum.
Poyri bizim de böyle bir fantezimiz var işte. Yemekleri yere koyuyoruz.
O sırada bu yemekler bize çok yeter bence.
Aynen, biz bir yıl dışarı çıkmamıza gerek yok bu arada. Koy şu limonları da. Tamam. Poyri senin üstüne taktık limonları. <laughs> Uçan pizza. Hı? Ya dur, uçan pizza olmaz, dur.
Bir tane kola alıyor.
İki tane uçan limon olur ama. <laughs> Bizim de böyle bir fantezimiz.
O sırada gel kola vuruyor. Kola içersen kola canını azaltıyor. Çünkü kola zararlıdır. Arkadaşlar kola içmeyin, zararlı.
Evet. Buradan da bir ördek.
Ha.
Sağlığınızı bile düşünüyoruz.
Canım arttı ama canım düştü.
Poyri iki tane limon havada var. Bizim de böyle bir fantezimiz var. Oh yeah. Poyri ne diyorsun ya?
Ne diyorum ya? Canavarlardan çıktı o ses.
Bebek canavar mı? Hı?
1665 telefonu ister.
Hı?
Telefon o zaman televizyon ister misin ama antika.
Olur. Bizim zaten büyük bir televizyonumuz vardı da.
Ben yatak televizyonu yapacağım.
Poyri biz bir yıl dışarı çıkmamıza gerek yok bu arada. Çok fazla yemeğim var. Evet çok antika. <laughs> Bu ne ya oğlum?
Sıkıştım.
Onu ne yapacağız? Oğlum en eski televizyon lan bu. Telefon dedim. Evet, uyurken bu şeyi mi izleyeceğiz böyle?
Yatak
Uyurken antika televizyon izleyeceğiz.
Poyri iki tane uçan limon. Dı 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 dı.
O kadar yemeğimiz oldu ki dağ gibi oldu. Tamam, benim fullüm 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 ben. Ben televizyon izleyeceğim yatakta.
Tamam. Burada da vardı da.
Yatakta işte ya. Yatakta rahat kardeşim. Ne yapayım?
Poyri videoyu sonlandıralım gel.
Lan. Yuppi.
Arkadaşlar videomuz buraya kadar da abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay. Poyri'nin yüzüyle bitiriyoruz.
Her şey bedava.